Çalışarak peygamberlik elde edilebilir mi? Asla ve kat'a. İstediği kadar bir insan 24 saatte mümkün değil de 48 saat ibadet etse, her türlü iyiliği yapsa, her efendim ömür boyu uyumasa, ibadet etse, dua etse, iyilik adına her şeyi yerine getirirse, Allah dilemedikçe hiç kimse peygamber olamaz. Cehd sarf ederek, gayret sarf ederek peygamber olunmaz. O Allah'ın bir lütfudur ki, evet Cuma suresi 2. 3. ayette peygamberleri anlatıyor. 2. ayet, 3. ayet anlatıyor. 4. ayette diyor ki, peygamberleri anlattıktan sonra ذَٰلِكَ فَضْلُ اللّٰهِ يُؤْتِيهِ مَنْ يَشَاءُ. Bu Allah'ın bir lütfudur, Allah'ın bir fazlıdır, Allah'ın bir ihsanı ve ikramıdır. Evet, vallahu zül fazl azim. Allah evet büyük <clears throat> lütuf sahibidir diye lütfundan olduğunu da net olarak bize ifade etmiş oluyor. Yine Şura suresi 51. ayette. Şura suresi 51. ayette ve mâ kâne li beşerin en yukellimehullahu illa vahyen ev min verâ hicabin ev yursile rasulen feyyuhi bi iznihi mâ yeşâ innehu aliyyun hakim. Evet. Ve mâ kâne li nebi ve mâ kâne li beşerin. Allah'ın hiçbir şey beşerle konuşması yoktur. En yükellime Allahu. Evet, Allah'ın hiçbir beşerle konuşması yoktur. Ne ile konuşur Allah beşerle? İlla vahyen. Ya vahiy ile konuşur. Ev min vera hicabin veya bir perde gerisinden konuşur. Ev yursile rasulen veya bir peygamber göndererek konuşur. Dolayısıyla Allah'ın konuşması bu üç şıktan biri olur ki feyyuhi bi iznihi. Evet, o Allah'ın izni. Men yeşe, dilediğine. Kimi diliyorsa Allah ona vahyinde bulunur. İnnehu aliyyun hakim. O yüceler yücesidir. O hikmet sahibidir. Hüküm